Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımız yanımızda. Niye yanımıza aldık? Çünkü pit sorunu bitmedi. Devam ediyor. Pit sorununu halletmemiz için ne yapacağız? Kuşlarımızı Cihan Özgül veterinere götürüyoruz. Hiçbir yerde olmayan bir sprey varmış. Onu yapacağız. Yarın da mekanımızı ilaçlayacağız. İlaçlama videosu geliyor. Hadi bakalım. Evet, kuşlarımız şu an Cihan Özgül veterinerliğe ulaşmış bulunuyor. Bakalım üstlerinde bir şey gezen bir şey var mı? Kız. Bakalım. Üstünde bir göremiyorum ama.
Seçil, müsait misin?
<laughs>
Kuşlar için olan şey...
Evet, kuşlarımız bu akşam burada misafir kalacak gibi görünüyor. Zira ilaç bitmiş, yarın gelecek. Yarın sabah. Ben de öğlen almaya geleceğim. Tamam mı? Evet. Hayko. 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 Ne oldu, sevdin mi DJ'yi abi? DJ'yi çok mu sevdin? <laughs> Kız. Özledin mi yumurtalarını? Hadi bakalım. Ne oldu? Çok mu sevdin kuşları? Bırakayım mı? Evet. Kuşlarımızı alıyoruz yani. Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, dediğim gibi bir temizleyin siz güzelce kafesini altın. Bir de etrafı ilaçlatacaksınız ya.
Tamam.
Yani bu çocukları ortama bir süre koymayın ki havalansın.
Evet. Evet.